Elvan alıcım, etli kapalı böreğimin iç harcı da hazır. Alt tabanına e, rendelemiş olduğumuz kaşar peyniri biraz serpiştirdim. Şimdi iç harcını güzelce böyle eşit miktarda döküyorum.
Hmm, içi de çok güzel oldu.
Şimdi yumurtamın ve akınımın akını şöyle sürüyorum.
Akınının, yumurtanın akınının.
Evet. Ve akınımın akını <laughs> öyle kenarına sürüyorum. Ki güzel tutsun. Yumurtanın akı çok güzel yapıştırıyor hamuru.
Hmm.
Yumurtamın sarısını güzelce böreğimin üzerine sürüyorum. Böyle kenarlara da. Çörek otumu attım. Tepsiye aldım ve fırınıma gidiyorum.
Hamurum parçalandı Gül anne ya.
Son iki dakika.
Her yer leş gibi oldu. Şuraları bir temizleyelim. Gözünü seveyim. Bırak onu. Bırak, bırak, bırak. Şimdi şunun cam tepsi lazım.
Ne yapayım ben, ne istiyorsun?
Biz var ya yanlış şeyde yapıyoruz. Bak şu siyah be, e, beyaz cam tepsiyi çıkart bana.
Kız Seda yanıyor.
Ay Gül anne!
Ay yangın.
Yanıyor.
Söndür.
Söndürün söndür yavaş. Ay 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 gitti gitti.
Ay ay gitti.
Ay deli misiniz nesiniz ne yaptınız ya? Harun.
Dur dokunma, kolu gitti.
Ay gitti kolu.
Allah, ocak yanıyor hala ya.
Gitti kolu.
Harun iyi misin?
Gitti kolu gitti kolu gitti kolu. Vallahi gitti gerçekten gitti.
Bir de senin belinle uğraşacağız yemin ediyorum ya.
Tansiyonum oynadı, dur. Harun iyi misin? Gel. Elini tutabilir miyim? Kalkabilir misin?
İyi misin?
Dur dur dur. Sırtım çarptı köşe.
Harun korkuyorum, gel tut elimi. Gel.
Kalk kalk yürü bakayım, yürüyebilecek misin? Kalk.
Nereye vurdun? Güp diye bir ses geldi bir yerden.
Çok kötü. Dolaba buraya vurdu, buraya.
Şeye ya, kenara vurdu.
İyi misin?
Kenara vurdu.
Yürüyemiyor musun?
Ne yaptı onlar? Birbirine mi çarptı anlamadım ki.
Yürü biraz, yürü biraz.
Dur, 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 dur. Dur,
Dolabın kapağı açıldı ya bunların hızında.
Ay.
Yok yok.
Akın'a da bir su verin, Akın'a da bir su verin. Dur dur Allah aşkına ya, sana da bir şey olmasın. Gel sen de otur yerine gel. Gel otur tamam.
Ay bana bir şey oluyor.
Evet Gül abla tamam dur.
Oğlum Harun iyi misin Harun?
Gel, gel, gel ablam gel.
Gel otur.
Gel otur ablam.
Otur, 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 otur.
Ay.
Ha.
Harun iyi misin Harun?
İyiyim, iyiyim.
Sen niye koşuyorsun anlamadım ki ben.
Ya sürahi alayım su dökeyim diye geldim.
Ah.
Görmüyorsunuz hiçbiriniz orada yanan ateşi.
Harun neyin var? Harun iyi misin Harun?
oynadı.
Sen bir tut Gül ablayı.
Tansiyonum oynadı. Dur, dur, dur. Eğilme.
Harun bir şey var mı Harun?
Sırtına vurdun.
Ayakta durabiliyorsun değil mi?
Akın sen iyi misin?
Duruyorum, bir şey yok Derya.
Ay.
Akın ve Harun siz geçin şuraya bir oturun.
Ay çok kötüyüm, iyi değilim. Oğluma bir şey oldu mu çocuğa? Oğluma bir şey oldu mu? Harun'a bir şey oldu mu? Ses versin bana. Harun bana ses ver.
Şşt. Sen iyi misin? Allah! Allah!
Ay Elvan abla gitti.
Allah! Allah!
Ay Allah'ım ne oluyor?
Elvan abla, Elvan abla.
Elvan abla.
Dur dur dokunmayın dokunmayın. Kolonyayı getir. Kolonyayı getirin.
Elvan abla, Elvan abla.
Kadın gitti vallahi. Elvan abla.
Elvan abla, kolonya var.
Koklatıyor, koklatıyor.
Elvan abla iyi misin?
Kalk biraz su iç istersen. Elvan abla.
Kendine gel, kendine gel.
İyi misin? Aç gözlerini.
Tamam tamam tamam.
Kalk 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 kalk.
Tamam hadi.
Ay kalkmıyor.
Tamam do doğru.
Ay, ver.
Doğru o zaman.
Sinirim bozuldu. Benim
Biraz açalım evet.
Dur şu bileklerini sürelim.
Çok kötüyüm şu an. Nefes alamıyorum ben ya. Panik tuttu beni.
Tamam.
Ben, bence otur, otur bir doğru.
Biraz, evet.
Böyle midene falan diyaframını kaplıyorsun.
Hadi.
Ha şöyle bir otur, bir doğru.
Bir şey olmadı bak Harun abi de Gül abla da iyi. Bir anlık şöyle fenalaşma oldu.
Ay midem çok kötü bulanıyor.
Ay yakın.
Gel.
Ay yakın, iyi misin çocuğum?
İyiyim, iyiyim.
Ay, ay, çok korktum bakın çok.
iyiyim, iyiyim. Tamam iyiyim ben, iyiyim.
Ay, Allah
Sen kendine gel tamam. Tamam ben iyiyim hadi.
Bak herkes kendine geldi, ondan fenalaştı. Kötü oldu bir anda. Üzüntüden.
Çok zor nefes aldığımı hissediyorum.
Tamam tamam.
Gel aya, ayağa kalk.
Çarpıntım var.
Tamam iyiyim iyiyim yok bir şeyim. Sen kendine gel tamam boş ver beni. Tamam hadi gel kendine.
Kalk ileri, ileri, ileri geri yürüyelim şöyle.
Ben iyiyim hadi kalk. Hadi bir yürüyelim gel.
Açıl. Ha, aynen, Sıkıştırma kendini orada.
Hadi yavaş.
Yere bakma hiç. Karşıya bak, başın döner.
Aynen. Şöyle ileri geri yürü. Ha, ha. Ee, biz şu anda yayına ara veriyoruz. Gerçekten bu çok fazla yani çok fazla şey üst üste geldi.
Ay biz ne
Ee, söylemeyi de sevmem ama nazar mı değdi ne oldu bilmiyorum ama bu gerçekten çok fazla. Biraz ara veriyoruz, sonra görüşürüz tekrar.
Ay biz ne yaşadık böyle?
Sinirlerim çok bozuldu.
Tamam tamam. Oy Seda sen de başlama Allah aşkına.
Ay biz- Ay.
Sen sakin ol, o da sakin olsun.
Ay biz ne yaşadık böyle, biz ne yaşadık böyle, biz ne yaşadık böyle? Ah, ah.
Hadi herkes bir kendine gelsin artık ya, yeter.
Ay.
Çırpınmayın bu kadar.
Of.
Oturun koltuğa, gel koltuğa geçin. Şöyle bir sakin sakin oturun.
Ay biz ne yaşadık böyle?
Birbirinizi de tetiklemeyin, sakin olmaya çalışın.
Rabbim, biz ne Ay biz ne yaşadık böyle Seda?
Çok kötü.
Ay bizim başımıza ne geldi kız böyle?
Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Gerçekten çok kötüyüm.
Yok, hayır, tamam.
İnanamıyorum.
Şimdi gerçekten ne yaşadığımız belli değil. İnanılmaz. Yani bu kadar çok olay birkaç dakika içerisinde olamaz. Ben nazar diyorum gerçekten. Yayına üç buçuk saat ara verdik. Sağlık ekipleri geldi, herkese tek tek ilgilendi, tansiyon ölçüldü vesaire. Herkes iyi, onda bir sıkıntı yok çok şükür. Ee, Harun ve Akın'da biraz morluk var ama onun dışında herkes iyi. Bence yeterince ara verdik. Ee, neler yaşadığımızı sonra izleriz burada beraber. Görüntüler hazırlanılıyor. Ee, şimdi herkes kendine bir çeki düzen versin, kendini toparlasın çünkü yemeklere devam edeceğiz. Tamam mı? Burası bir yemek yarışma programı. İkinci yemeğimize başlıyoruz. Herkes yemeğine odaklansın, dikkatli olsun. Kaza istemiyorum, yangın istemiyorum. Sadece güzel bir yemek çıkmasını istiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hepiniz iyi misiniz?
Bu moralle nasıl yapacağız?
Normal.
Yaparsınız, yapacaksınız.